Rabbim bizleri onlardan eylesin. Allahümme amin. Ya Rabbil alemin. وَقَوْلِهِمْ اِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ عِيسَى ابْنَ مَرْيَمْ. Bakınız, onlar böyle demeleri sebebiyle laneti hak ettiler. Bakınız. وَقَوْلِهِمْ اِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ رَسُولَ اللّٰهِ. Biz Meryem oğlu İsa'yı, o Allah'ın Resulü denen kişi var ya, onu öldürdük. Neden Allah Resulü diyorlar da öldürüyorlar? Alay etmek için. Ama işte o sözde var ya, Allah'ın Resulü, biz onu öldürdük. Öldürdük diyorlar. Alay etmek için. Bakınız. La ilahe illallah. وَمَا قَتَلُوهُ. Allah diyor ki onu öldürmediler. Hayır. Öyle ya, bazı kimseler İsa Aleyhisselam öldü gelmeyecek dediler ya. Mesela Diyanet İşleri Başkanı. İsa öldü gelmeyecek. Oradan birkaç tane. Hayır hocam ölmedi. Ya işte öldü, yükseltti, böyle şöyle. Ölmedi. وَمَا قَتَلُوهُ. Allahu Ekber. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem müjdeliyor. Gelecek. Domuzu öldürecek. Deccal'ı öldürecek. Kudüs'te namaz kılacak. Adaleti sağlayacak. İnecek İsa Aleyhisselam. وَمَا صَلَبُوهُ. Ve onu, onu çarmıha germediler. Tamam mı? وَلَكِنْ ne oldu? شُبِّهَ لَهُمْ. Yani onlara öyle gösterildi. Başkasını öldürdüler. وَاِنَّ الَّذ۪ينَ اخْتَلَفُوا ف۪يهِ لَف۪ي شَكٍّ. Yani kendi sözleriyle o şüphe düşenler var ya, onlar samimi değiller. Kendi sözleriyle şüphe düştüler Allah diyor. Lefi şekkin. Acaba öldürdük mü, öldürmedik mi? Öldürdük mü, acaba öldü mü yoksa başkası mı? Onlar bile şek şüphe içerisinde kaldılar. مَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ اِلَّا اتِّبَاعُ الظَّنِّ. Onlar gerçek bilgiye kesinlikle sahip değildir. Ancak zan üzere. Zan. Öldü mü acaba? Öldürdük, öldürdük. Evet, evet. Ya ölmez, ölmemişse? İşte bir zan. وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا. İsa'yı kesin öldürmediler Allah diyor. Öldürmediler. Gördün mü? Öldürmediler. Yakînen. Ne oldu? Bel rafa'ahullahu ileyh. Allah katına yükseltti. Nasıl? Bilmiyoruz. Keyfiyetini bilmiyoruz. Ama iman ediyoruz. Ayet öyle diyor. Bel rafa'ahullahu ileyh. Yani Allah dilerse kulunu kıyamete kadar yaşatır değil mi? Değil mi? Yaşatır.
Ve kânallâhu azîzen hakîmâ. Muhakkak ki Allah azizdir, hakimdir. Yani Allah aziz ve hakim olduğunu bilmiyor musunuz? Her şeyi bildiği şekilde neden iman etmiyorsunuz? Her şeyi Allah biliyor. Neden iman etmiyorsunuz? Diye burada onlara söylüyor. Ve in min ehlil kitabi illa leyu'minenne bihi kable mevtihi. Bakınız. Ehli kitaptan her biri ölmeden önce İsa Aleyhisselam'a mutlaka iman edecektir Allah diyor. Bakınız mutlaka. Yani semadan inince onu tanısa da tanımasa da iman edecek. İsa Aleyhisselam. Le yu'minenne kasem ediyor Allah Celle Celaluhu. Tamam mı? Ve yevmel kıyameti yekûnu aleyhim şehîdâ. Ve kıyamet gününde İsa Aleyhisselam onlara şahitlik olacak. Ya Rabbi beni ilah ettiler Allah'ım. Bana ibadet edin demedim ya Rabbi diyecek. Şehide. Bakın şehide. Ya onlardan beriyim ya Rabbi diye şahitlik yapacak. İşte فَبِظُلْمِهِمْ مِنَ الَّذ۪ينَ هَادُوا zulümleri sebebiyle bu Yahudilerden diyor. حَرَّمْنَا عَلَيْهِمْ الطَّيِّبَاتِ O e, tertemiz nimetleri o, onları e, biz haram kıldık diyor. En'am yüz kırk altıncı ayette bu tertemiz olan e, şeyler diyor işte tırnaklı hayvanlar, işte sığır, koyun, e, onların etleri, şuhumehum diye onları geçiyor. Niye? İşte imtihan etti Allah Tebareke ve Teala. Bi zulmihim. Zulümleri, şirkleri sebebiyle onları imtihan gereği Allah Celle Celaluhu onları haram kıldı onlara. Tamam mı?